I give you my heart.
Hepinize merhaba, X X Cundanızla yarın arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte Free Fire sözüm vardı size, hatırlıyorsanız. Bugün o Free Fire sözümü tutuyorum. Takımla ölüm maçına girdik Free Fire'da ve yani o sözümü tutacağım. Başlıyoruz şu anda. E, buralar ben buraya boşuna inmeyeyim. Free Fire sözümü tutuyorum yani şu anda. De genelde herkes beni genelde neden bilmiyorum videolarımı linçliyor. Arkadaşlar onu bırakırsanız. Dur bekle. Şu anda kazanıyoruz. Onlarda bir kişi kaldı. O şu herhalde. Abi adamı bayılttılar ve zafer zaten bizim oldu. Ama yani sözümü tutuyorum şu anda. Tutmuş sayıyorum. Ne olur. Bir de otuz bir abone olmuşuz arkadaşlar. Onu da biliyorum. Sürpriz videosunda da çektim. Ne olur beni şu yakın zamanda kırk yaparsanız gerçekten hepinize çok teşekkür ederim ve çok sevinirim. Yakın zamanda kırk yapacaksınız ama ben kırkta sürpriz videosu çekmeyeceğim. elliye geleceğiz. ellide bir sürpriz videosu çekeceğim. Sonra arkadaşlar Allah izin verirse yüz aboneye de yaklaşabiliriz. Amin. Şimdi adam beni kesin gördü. Bizim bir arkadaşımıza vuruyorlar. Kanka. Aynen. Sen bir Allah. Bayıl, öl, öl. Sen git arkadaşlarını izle. Onlar da gene e, bir buçuk kişi, yani birisi baygın. Bir de artı bir kişi kalmış. Onları da almalıyız. Sonra bitiyor zaten. Ha, iki kişi sayıyoruz. Evet, sen de bir git. Ve zafer. Durum iki sıfır. Savaş beyleri ve ise uluyanlar. Aa, avg açıldı. Avg'u alalım. Avg'u alalım. Avg candır. Geliyor. Mantar atmışlar.
Şu an A U G'la oynuyorum. Bak oraya mesela bir tane şey yapmışlar. Adam. Bana sıkıyor değil mi? Onu zaten başkası aldı herhalde. Onlardan gene iki kişi kaldı. Alan buraya geliyor. Kaçıyoruz. Şu anda haritaya bile bakamıyorum. Çünkü ekran kaydediciyi oraya kaydırdım. Adamlar nereden sıkıyor anlayamıyorum. Bir de yani ben o kadar da şey yapmak istemiyorum. Bundan mesela adamları gözleyebiliriz. Gördüm. Evet. Geneden birleş daha ve son darbe herhalde benim. Ve her bir roundda herhalde e, bin lira falan veriyor. Bilmiyorum. Yelek seviye üç ve miğfer seviye iki alıyorum. Horizon'e neyse onu alıyorum. Başka da bir şey almayacağım zaten. Bazı arkadaşlar mantar veriyor. Size çok sağ olun. Bak burada mesela adam var. Tamam, bu sefer kazanamadık. Bu sefer yani ben kazanamadım. Evet, e, bu turu alamadık. Aa, onu basınca yeniden canlanabiliyor. Ben pub, yani ben bu Free Fire bayağıdan beri oynamıyorum arkadaşlar. Siz de biliyorsunuz yani. Bu tarz şeyleri bilmiyorum ama adamın yanına geldi.
Güzel aldı. Onlar da onlar şu anda bir buçuk kişi, biz bir kişiyiz. İki omal. Aldık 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 aldık. Teke tek kaldılar arkadaşlar. Al abi, al abi, al. Aslan. Böyle.